Bravo kediler, bravo. Tıslamalar azaldı. Artık aynı yerde birlikteyiz bak. Bravo. Bravo kediler, bravo bak. Aynı yerde buradayız. <laughs> Aynı yerdeyiz bak. Bravo. Gorgeouskykhan kişiye özel bak. Bravo bak. <laughs> Bravo kedi bak. Olay bak bu. Evet. Aferin pis pis o. Pamuk şeker ne haber? Pamuk şeker ne haber? Pamuk şeker. Bravo kedi. Pamuk şeker ne haber? Pamuk şeker. Bravo. Pamuk şeker ne haber? Bravo bak. Burada da sen de varsın bak, bravo. Bravo bak. Oh. Aferin bak. Olay bu. Kedi evi formunda. Kedi evi formunda kedi. Bekle. Bugün bandırma turu yapacağım, geleceğim. Oldu mu? Bandırma turu. Hatta alışveriş yapacağım, geleceğim. Bravo kedi. Şimdi kedi evinden buradayız. Evet, bravo. Bravo kedi, bravo bak. Şimdi yaş mama vereceğim, yaş. Oldu mu kedi, yaş? Evet, bu da diğer kedi bak. Evet, bravo. Bravo kedi.